Hangi durumda implant yapılır? Yani bir kişinin dişinin tamamıyla kaybı, diyelim ki çekildi ya da orada diş yok, bir şekilde yok.
Tabii.
Böyle bir durumda herkese implant uygulanabilir mi? Ve de niye mesela hani başka bir yöntem değil de implant?
Anladım. Şimdi
Zor bir sorum oldu.
yok, geniş bir soru oldu.
<laughs>
Şöyle cevaplayayım. Hangi durumlarda uygulanabilir? Bir tane dişin eksikliğinden hiç dişsiz bir ağza kadar, yani bir diş, birkaç diş, birçok diş, hiç diş kalmamış kişilerde, dolayısıyla hemen hemen herkeste implant uygulanabilir.
Hı hı. Hı
Çocuklarda uygulamak istemiyoruz.
hı.
Bazı durumlarda uygulanıyor ama genellikle uygulamak istemiyoruz çünkü büyümeye paralel hareket etmiyor implantlar. O yüzden minimum yaş var ama maksimum yaş yok.
Hı hı. Yetişkinlerde uygulanan bir. Hı hı.
Yani çok yaşlı bir hastaya da uygulanabilir.
70 yaşında bir insana da çok rahat uygulanır.
Çok rahat, hatta daha rahat uygulanabilir çünkü kemik metabolizması oldukça yavaşlamıştır. Reaktif değildir. Herhangi bir red cevabı veya karşı cevap vermez.
Hı hı.
Kimlere uygulanamaz? Uygulanamayan hastalarda vardır. Mesela kontrol altında olmayan şekeri olan bir hastada uygulanamaz.
Hı.
Kanser sebebiyle özellikle implant uygulanacak bölgeye yüksek dozda radyasyon uygulandı ise o dozların çok iyi tespit edilmesi lazım. Belirli süreler geçtikten sonra uygulanabilir. Yani belirli kısıtlama durumları da var. Genel sistemik hastalıklardan dolayı. Özellikle immün sistem yetersizliklerinde vesaire uygulamalı durumlar olur. Ama bu ekstrem durumlar haricinde hemen hemen herkese kemik miktarı ne kadar az olursa olsun, çünkü kemik miktarını arttırıcı yöntemler de var günümüzde.
Hı.
O ekstra ileri cerrahi yöntemler uygulanarak da implant yapılabilir.